Birinci soru. Bir sınav sonucunu değerlendirmek için birden ona kadar notlar kullanılmıştır. otuz iki öğrencinin katıldığı bu sınavda bu notların her biri en az bir kere kullanıldığına göre aynı notu alan en çok kaç öğrenci olabilir? on farklı not var. Her nottan birer tane kullanıldığında o zaman otuz iki eksi on yirmi iki kalır. Bu kalan yirmi iki öğrenciye aynı not verildiğini düşünelim. Şimdi bu notu bir kez kullanmıştık. Dolayısıyla aynı not en fazla yirmi üç kez kullanılabilir. Doğru cevap E şıkkıdır. İkinci soru. Aşağıda verilen seksen iki karenin içine tek sayılar belirli bir kurala göre aşağıdaki gibi yazılmıştır. Buna göre A artı B kaçtır? seksen iki tane kare varmış ve içine tek sayılar yazılmış. Tek sayılar sırasıyla bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde devam ediyor. A ve B. Şimdi B seksen ikinci karede. Şimdi arkadaşlar örüntü şu şekilde. Mesela şuna bakalım ikinci sayıya. İkinci karede üç var. Kare sayısının iki katının bir eksiği oluyor. Mesela burada üçüncü kare, kare sayısının iki katının bir eksiği beş oluyor. O zaman B'de seksen ikinci kareydi. Kare sayısının iki katının bir eksiği olacak. Şimdi yüz altmış dörtten biri çıkardığımızda yüz altmış üç buluruz. Bu B sayısıdır. A sayısı da arkadaşlar bunun bir küçüğü yani yüz altmış birdir. Bize A ile B'nin toplamı sorulmuş. yüz altmış bir ile yüz altmış üçü topladığımızda üç yüz yirmi dört buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Alya öğretmen üç öğrencisi Lena, Ada ve Çağan'dan evlerinden bilye getirmelerini istemiş ve en az bilyeyi Lena, en çok bilyeyi Çağan getirmiştir. Alya öğretmen her birindeki bilye sayısını eşitlemek için bu üç öğrencisi ile sırayla şu şekilde bir uygulama yapmıştır. Lena bilyelerinin yarısını, Ada toplam bilyelerinin yarısını, Çağan toplam bilyelerinin yarısını diğer iki arkadaşına eşit paylaştıracaktır. Son durumda her öğrencide seksen bilye olduğuna göre Lena, Ada ve Çağan'ın evden getirdikleri bilye sayısı sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Son durumda her öğrencide seksen bilye varmış. Şimdi sondan başa doğru gidelim. Bu Lena olsun. seksen bilyesi var. Ada'nın seksen bilyesi var ve Çağan'ın seksen bilyesi var. Şimdi bir önceki adıma bakalım. En son Çağan toplam bilyelerinin yarısını arkadaşlarına dağıtmıştı. O halde kendisinde seksen kalmış. Demek ki bir önceki adımda yüz altmış tane bilyesi varmış. yüz altmışın yarısı seksendir. sekseni de ikiye böldüğümüzde demek ki Lena ve Ada'ya kırkar tane bilye verilmiş. O zaman Lena'nın ve Ada'nın bir önceki adımda kırkar tane bilyeleri varmış.
Daha sonra Ada toplam bilyelerinin yarısını arkadaşlarına vermişti. Şimdi bir önceki adıma bakıyoruz. Demek ki Ada'nın seksen tane bilyesi varmış. seksenin yarısı kırk. kırkın da yarısı yirmidir. yirmişer tane arkadaşlarına paylaştırmış. O zaman Lena'nın yirmi tane, Çağan'ın da yüz kırk tane bilyesi varmış. İlk dağıtım yapan Lena'ydı. Bir önceki adımda Lena bilyelerinin yarısını arkadaşlarına vermişti. Demek ki kendisinde yirmi kaldığına göre Lena'nın bilye sayısı kırkmış. Şimdi yirminin yarısı da ondur. Arkadaşlarına onar tane vermiş demektir. Ada'nın yetmiş tane, Çağan'ın da yüz otuz tane bilyesi varmış. Doğru cevap B şıkkıdır. Dördüncü soru. Bir torbada bulunan iki yüz otuz bir şekeri Defne ile Selim sırasıyla her bir öncekinden. Dördüncü soru. Bir torbada bulunan iki yüz otuz bir şekeri Defne ile Selim sırasıyla her biri bir öncekinden bir fazla olacak şekilde alıyorlar. Örneğin Defne ilk olarak almaya başlarsa önce Defne bir, Selim iki, Defne üç, Selim dört. Buna göre ilk şekeri Selim alırsa en son şeker alan kişi ve aldığı şeker sayısı aşağıdakilerden hangisidir? İlk şekeri Selim alacak bir tane. Daha sonra iki tane Defne alacak, üç tane Selim alacak, dört tane Defne alacak. Bu şekilde gidecek. Son alınan şeker miktarına n diyelim. Şimdi görüldüğü gibi birden n'e kadar olan doğal sayıların toplamı formülümüz vardı, hatırlayalım. N çarpı n artı bir bölü iki Gauss yöntemi. Burada sayımız arkadaşlar iki yüz otuz bir. Şimdi n ile n artı birin çarpımı iki ile iki yüz otuz biri çarptığımızda dört yüz altmış iki yapar. Şimdi bu n ile n artı bir ardışık sayılar. Ardışık iki sayının çarpımı dört yüz altmış iki. Bu ne olabilir? Şimdi bunu deneme yanılmayla yapabilirsiniz. Sayılarımızdan birisi yirmi bir, diğeri de yirmi iki olduğunda yirmi bir ile yirmi ikinin çarpımı dört yüz altmış iki yapıyor. Dolayısıyla n yirmi birdir. Şimdi burada arkadaşlar tekleri görüldüğü gibi Selim alıyor. Zaten n de tek çıktı yirmi bir. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkıdır. Beşinci soru. Kerem Bey aşağıdaki ilanı veren oto kiralama firmasından bir araç kiralamıştır. Kerem Bey bu aracı kaç günlüğüne kiralarsa aracın kiralama ücreti günlük ortalama altmış T L olur. Kerem Bey bu aracı X günlüğüne kiralamış olsun. İlk gün yüz elli lira ödeyecek. Geri kalan günlerde ise yani x eksi bir günde elli T L ödeyecek. Ortalamanın altmış T L olması isteniyor. O zaman bunu biz x'e bölersek altmış bulacağız. İçler dışlar çarpımı yapalım. yüz elli artı elli x eksi elli eşittir altmış x olur.
elli x'i eşitliğin sağ tarafına geçirdiğimizde on x olur. yüz elliden de elliyi çıkardığımızda yüz buluruz. Daha sonra yüzü ona böldüğümüzde x'i on olarak buluruz. Doğru cevap E şıkkıdır. Altıncı soru. Bir kırtasiyede A ve B marka iki adet fotokopi makinesi bulunmaktadır. Bu makinelerin fotokopi çekme kapasiteleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. B marka makinenin bir dakikada çektiği fotokopi sayısı A marka makinenin bir dakikada çektiğinden yüzde altmış daha fazladır. B marka makinenin bir adet fotokopi çekiminde tükettiği toner miktarı A marka makinenin bir adet fotokopi çekiminde tükettiği toner miktarından yüzde yirmi beş daha fazladır. Her iki makineye de özdeş tonerler takılıp makineler ile aralıksız fotokopi çekildiğinde B makinesinin toneri bittiğinde A makinesinin tonerinin yüzde kaçı bitmiş olur? B marka makinenin bir dakikada çektiği fotokopi sayısı A marka makinenin bir dakikada çektiğinden yüzde altmış daha fazlaymış. Şimdi A marka, B marka. A marka bir dakikada on fotokopi çeksin. B markada bir dakikada yüzde altmış daha fazlası on altı fotokopi çeker. B marka makinenin bir adet fotokopi çekiminde tükettiği toner miktarı A marka makinenin bir adet fotokopi çekiminde tükettiği toner miktarından yüzde yirmi beş daha fazlaymış. Şimdi A marka arkadaşlar bir dakikada on gram tüketsin. B marka bunun yüzde yirmi beşi daha fazla tüketeceği için on iki buçuk gram daha fazla tüketir. Şimdi A marka on fotokopi için on gram toner kullanacak, toplam yüz gram kullanır. B fotokopisi ise arkadaşlar on altı fotokopi için on iki buçuk gram. Bu ikisini çarptığımızda da iki yüz gram buluruz toplam. Şimdi özdeş tonerler takılmış makineler ile aralıksız fotokopi çekildiğinde B makinesinin toneri bittiğinde. Şimdi B iki yüz gram harcıyordu arkadaşlar. iki yüz gramlık her ikisine tonerler yükleyelim. Şimdi B markanın toneri bittiğinde bakın B marka iki yüz gram harcıyordu. A marka bu esnada yüz gram harcayacaktır. iki yüzden yüzü çıkardığımızda da geriye gene yüz gram kalır. Bu da tonerin yarısına eşittir. Dolayısıyla tonerin yüzde ellisi bitmiş olur. Doğru cevap C şıkkıdır. Yedinci soru. Aşağıdaki torbaların dört tanesinin içinde her birinin kütlesi on gram ve bir tanesinin içinde ise her birinin kütlesi dokuz gram olan bilyeler vardır. Birinci torbadan bir tane, ikinci torbadan iki tane, üçüncü torbadan üç tane, dördüncü torbadan dört tane, beşinci torbadan beş tane bilye alınıp tartıldığında alınan bilyelerin toplam kütlesinin yüz kırk altı gram olduğu görülüyor. Buna göre kütlesi dokuz gram olan bilyeler kaçıncı torbadadır? Birinci torbadan bir tane, ikinci torbadan iki tane, üçüncü torbadan üç tane, dördüncü torbadan dört tane, beşinci torbadan beş tane bilye alınmış. Toplam alınan bilye sayısı on beş adettir. Şimdi bunların hepsi on gram olmuş olsaydı on çarpı on beş toplam yüz elli gram yapacaktı.
Fakat yüz kırk altı gram olmuş. O zaman yüz elliden yüz kırk altıyı çıkardığımızda dört buluruz. dokuz gramlık bilyeler arkadaşlar dördüncü torbadan alınmıştır. Çünkü dördüncü torbadan dört tane alınıyordu. Bunların her birinden birer gram eksik olduğu için dört kere bir dört yapar. Doğru cevap D şıkkıdır. Sekizinci soru. Uğur, Bülent, Ela ve İlker'e paraları kadar para vermiştir. Daha sonra Bülent, Ela ve İlker'e paraları kadar para vermiştir. Son olarak Ela sadece İlker'e parası kadar para vermiştir. Son durumda her birinde iki yüz T L olduğuna göre başlangıçta Uğur'un kaç T L'si vardır? Şimdi dört kişi varmış. Uğur, Bülent, Ela ve İlker. Şimdi sondan başa doğru gidelim. Son durumda her birinde iki yüz lira varmış. Bir önceki adıma gidelim. Bir önceki adımda Ela İlker'e parası kadar para vermiş. Şimdi İlker'in iki yüz lirası oldu. Demek ki İlker'in yüz lirası varmış ki yüz lira da Ela'dan gelmiş. İlker'in toplam iki yüz lirası olmuş. Demek ki Ela'nın üç yüz lirası varmış ki yüz lirasını İlker'e vermiş. Bir önceki adıma gidelim. Bir önceki adımda da Bülent, Ela ve İlker'e paraları kadar para vermiştir. Şimdi İlker'in yüz lirası vardı. Demek ki elli lirası varmış. elli lira da Bülent'ten gelmiş. Ela'nın yüz elli lirası varmış. yüz elli de Bülent'ten gelmiş. üç yüz lirası olmuş. Bülent toplamda yüz elli ve elli, iki yüz lira para dağıtmış. Demek ki dört yüz lira parası varmış. iki yüzünü dağıtmış. Kendisine iki yüz lira kalmış. Bir önceki adıma bakalım. Bir önceki adımda da Uğur, Bülent, Ela ve İlker'e paraları kadar para vermiş. Şimdi İlker'in elli lirası vardı. Demek ki yirmi beşi Uğur'dan gelmiş. Ela'nın yüz elli lirası vardı. yetmiş beşi Uğur'dan gelmiş. Bülent'in dört yüz lirası vardı. iki yüz lirası Uğur'dan gelmiş. Şimdi Uğur, Bülent'e iki yüz, Ela'ya yetmiş beş, İlker'e de yirmi beş lira. Toplam üç yüz lira vermiş. Şimdi son durumda iki yüz lirası vardı. O zaman iki yüz ile üç yüzü topladığımızda Uğur'un başlangıçta beş yüz lirası olduğunu buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Bir ilçede yapılacak tören için ilçede bulunan her okuldan belli sayıda öğrenci ve öğretmen görevlendirilecektir. Bu görevlendirme üç ve üçten az öğrenci seçilecek okullardan bir öğretmen, üçten fazla öğrenci seçilecek okullardan iki öğretmen şeklinde yapılacaktır. Bir okuldan görevlendirilecek öğrenci sayısı onu geçmeyecek ve bu tören için yetmiş beş öğretmen görevlendirileceğine göre en çok kaç öğrenci görevlendirilecektir? üç ve üçten az öğrenci seçilecek okullardan bir öğretmen. Şimdi üçten azsa bir öğretmen, üçten fazlaysa iki öğretmen. Yalnız öğrenci sayısı onu geçmeyecek. üçten fazla, o zaman en fazla on öğrenci seçtiğimizde buradan iki tane öğretmen görevlendirilecekmiş. Toplam öğretmen sayısı da arkadaşlar yetmiş beş olacakmış. Şimdi bize en çok kaç öğrenci görevlendirilecektir diye sorulmuş. Bu gruptaki öğrenci sayısını en fazla alalım. Şimdi burada arkadaşlar bakın üçten az diyor. bir tane öğretmen. üçten fazla olanlar iki tane öğretmen. Şimdi şöyle yapalım. Buraya x diyelim. Buraya y diyelim. Şöyle olacak bakın. bir çarpı x artı iki çarpı y eşittir yetmiş beş. Şimdi biz buranın en fazla olmasını istiyoruz. Şimdi burası çift olur. Burayı bir alırsak x'i bir çarpı bir bir. O zaman yetmiş beşten biri çıkarırsak yetmiş dört kalır. yetmiş dördü de ikiye bölersek arkadaşlar y'yi otuz yedi olarak buluruz. Şimdi buradan otuz yedi tane öğretmen görevlendireceğiz. İkinci gruptan. Buradan da bir tane öğretmen görevlendireceğiz. Şimdi ikinci grupta en fazla on öğrenci seçilecekti. O halde otuz yedi ile onu çarptığımızda toplam öğrenci sayısını üç yüz yetmiş buluruz. Ee, birinci gruptan da arkadaşlar en fazla üç öğrenci seçiliyordu. Buradan bir öğretmen bir çarpı üç, üç öğrenciye denk gelir. Toplam öğrenci sayısı da en fazla üç yüz yetmiş üç olur. Doğru cevap E şıkkıdır. onuncu soru. Aşağıdaki tabloda A ve B işyerlerinde çalışan işçilere ödenecek haftalık ücretler ile günlük yemek ve günlük yol ücretlerine ait bilgiler verilmiştir. Her iki işyerinde de işçiler sadece hafta içi çalışmakta ve yol ile yemek ücretleri sadece işe gelinen günler için ödenmektedir. A işyerinde çalışan bir işçiye bir hafta boyunca ödenen toplam ücret, B işyerinde çalışan işçiye ödenen toplam ücretten daha fazladır. Buna göre aşağıda verilen A ile B arasındaki bağıntılardan hangisi kesinlikle doğrudur? A iş yerinde haftalık ücret beş bin T L, günlük yemek ücreti iki yüz lira. Şimdi hafta içi çalışılacağı için arkadaşlar hafta içi beş gün var. O zaman bu bin lira yapar. beş ile iki yüzü çarptığımızda. Bir de günlük yol ücreti A liraymış. beş gün çalışıldığı için toplam beş A yapar. Bu A iş yerinde bir haftalık ödenen toplam ücrettir. Bu B iş yerindekinden daha fazlaymış. B iş yerininkini bulalım. B iş yerinde haftalık ücret altı bin lira. Günlük yemek ücreti yüz elli lira. yüz elliyi beş ile çarptığımızda yedi yüz elli buluruz. Yol ücreti de B liraymış. beş gün çalıştığı için beş B olarak buluruz. beş bin ile bini topladığımızda altı bin olur. Bununla bu sadeleşir görüldüğü gibi. Ee, buradaki beş B'yi sol tarafa geçirelim. Eksi olarak geçer. Burada da yedi yüz elli kalır. Sonra beş parantezine alırız.
yedi yüz elliyi de beşe böldüğümüzde A eksi B'yi büyüktür yüz elli olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. on birinci soru. Aşağıda bir tiyatro salonunun koltuk düzeni gösterilmiştir. İlk sırada on tane koltuk vardır. Her sıradaki koltuk sayısı biri çiftler, biri tekler bölümünde olmak üzere bir ön sıradakine göre iki fazla olacak şekilde artmaktadır. Çiftler bölümündeki son koltuğun numarası altmış sekiz olduğuna göre bu tiyatro salonunda toplam kaç koltuk vardır? İlk sırada on tane koltuk var. İkinci sırada on iki tane. Üçüncü sırada on dört tane. Böyle iki iki artarak gitmekte. Son sırada ise arkadaşlar toplam altmış sekiz tane koltuk varmış. Şimdi bunların toplamı isteniyor bizden. Bunun formülünü şu şekilde yapacağız. Önce buradaki terim sayısını bulalım. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birdir. altmış sekizden onu çıkardığımızda elli sekiz olur. elli sekiz ikiye böldüğümüzde yirmi dokuz olur. yirmi dokuzla da biri topladığımızda otuz buluruz. Şimdi burada otuz tane terim var. Bu terimlerin toplamını bulmak için de arkadaşlar buradaki ortanca terimi bulacağız. altmış sekiz ile onu toplayıp ikiye böldüğümüzde altmış sekiz on daha yetmiş sekiz olur. yetmiş sekizi ikiye böldüğümüzde otuz dokuz buluruz. otuz ile da otuz dokuzu çarptığımızda bin yüz yetmiş buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır.